Türkiye'de e-sporun gelişimi ve toplumun geniş kesimlerine yayılması için emek veren TESFED, bu doğrultuda yeni ortak projeleri ve işbirliklerini hayata geçirmeyi tüm hızıyla sürdürüyor.
Türkiye'de sporun gelişimi ve toplumun geniş kesimlerine yayılması misyonuyla faaliyet gösteren TESFED, bu doğrultuda çeşitli ortak projeleri ve işbirliklerini hayata geçiriyor. Bu kapsamda TESFED adına kurucu başkan Alper Afşin Özdemir ve HADO Türkiye Direktörü Koray Erdemir işbirliği protokolü imzaladı. TESFED Başkanı Alper Afşin Özdemir, konuya ilişkin yaptığı açıklamada, federasyon olarak e-sporun ülkemizdeki gelişiminin hız kazanmasına, bilinirliğinin artarak toplumda yaygın bir spor haline gelmesine yol açacak her türlü çalışmaya destek vermeyi prensip edindiklerini söyledi. HADO Türkiye Direktörü Koray Erdemir ise TESFED'de gerçekleştirdikleri protokolün e-spor ekosistemi açısından önemli olduğunun altını çizdi. Diğer e-spor branşlarından farklı olarak oyunculara hareket imkanı sağladıklarını söyledi. TESFED ve HADO arasında imzalanan işbirliği protokolü on sekiz sıfır altı iki bin yirmi tarihinden itibaren geçerli olacak. İşbirliği protokolü Türkiye çapında turnuvalar ve organizasyonlar düzenlenmesini kapsayacak. Artırılmış gerçeklik ekipmanları ve bir yazılım aracılığıyla üçer kişiden oluşan ve iki takımla oynanan HADO, geleneksel yakar top oyununun hızlandırılmış ve dijitalleştirilmiş bir versiyonu olarak dikkat çekiyor. Basit kuralları sayesinde sporcuların kolayca adapte olabildiği HADO, oyuncuların fiziksel ve mental gelişimine katkı sağlıyor. Ayrıca takımların ve oyuncuların bireysel performanslarını test ederek gelişimlerine de olanak sağlıyor. Takım sporu olan HADO, aktif spor yapan genç nesilden öğrencilere, kurumsal çalışanlardan ailelere uzanan geniş bir kesime hitap ediyor. HADO, dijital sporlarla uğraşan e-sporculara daha fazla fiziksel aktivite yapma, orta öğretim, lise ve üniversite öğrencilerine de iklim koşullarından etkilenmeden sportif aktivite imkanı sağlıyor. HADO, hemen her yaştan kişinin spor yoluyla fiziksel aktivite yapabilmelerine ve takım ruhunu geliştirmelerine olanak tanıyor. Bunun yanı sıra HADO, çekirdek aileler içinde kuşak çatışmalarına karşı ortaklaşa spor yaparken iletişimlerinin geliştirmelerini sağlayan bir ortam yaratıyor.